Hecarim kolay mı ya oynaması?
Kolay. Ghost girmeyi unutma.
Ghost girdim, runlarımı yapsana benim ya. Conqueror mu gireyim?
Ee, ver yapayım hemen hızlıca. Mouse ver.
Ah.
Ne var karşıda?
Böyle mi?
Aynen.
Okey, eyvallah. Oo, karşıda çok güçlüymüş ya F F'ledik. Bizim adam Lulu alacağım diye aldım bu arada bu çarı. Saldırırız önden diye. H P gireriz en kötü. Bu kırmızı güzel mi ya harbiden? Sanki hızlı hızlı koşma daha iyidir.
Güzel güzel.
Heal güzel de.
Hayır hayır. Phase Rush gireceksen o güzel.
Bu Sudden Impact E'de mi çalışıyor E bitirirken?
Evet.
Olaf geldi, ne yapacağım?
Phase Rush gir.
Phase Rush mı gireyim Olaf'a karşı?
Hı. Evet.
<laughs> Vallahi.
Evet.
Yapma ya.
Evet.
Vallahi.
Evet abi.
Ne gireyim Phase Rush'tan?
Ver ver.
Yan aynı mı kalacak?
Açsana. Yok, yan aynı değil. Tamam, yan aynı olabilir, kalsın.
Chat kaçacaksın diyor. Phase Rush gir kaçacaksın diyor. <laughs> Kaçacağız. Q mu kaçırdım ben MOBA? Oğlum ben Hecarim oynamayalı kaç yıl oldu? Smite'ı Grump'a falan atacağım mı?
Bir atabilirsin. Atabilirsin. Atabilirsin.
Ghost basıp hızlı dönsem jungle'ı tam Wolf'tan Wraith'e koşarken. Çok mantıklı değil mi?
Çerez izlemedin mi?
Ne diyor Çerez?
Kamyonu falan çekiyor ya.
<laughs> Ne yapıyor?
Kamyonu falan çekiyor ya böyle. Şey, kayıtlayarak keseceksiniz falan diyor.
Kanka ben kanyon olsam Elskedi jungle oynardım. Oo, bizim de olaylar ama bir şey yapamam. Full clear atıp base atıp top side crab'e çıkacağız chat. Artık yetişirsek. Adam bot side'e indi çünkü Olaf yenerler bizi. Kanka ona bir şey yapamayız sanki de. Görüyor beni bu adam oğlum.
Mama mama mama.
Aynen.
Al bebeğim benim. Oho, fillendik mi ya yoksa bir anda? Mana bitiyor oğlum. Bir daha W basmayacağım galiba. Oğlum çok güçleniyoruz lan. Ninja tabi çektiğim an G G rakip. Ben şurayı... Oo, krep neymiş? Bizimkiler alsın ya. Oo, ne oluyor? Kanka geleyim de oraya. Kaybederiz. Dalsana. Hayır herif. Bak öldük işte ya. Kanka Kalista kaçar mısın sen de? I just... Adam deli abi. Yani pingleyip pingleyip duruyor. Adam salmıyor abi. Aa. Şu hiç yapmaya gerek yok ki. Değil mi? Yine full clear yapmam lazım. Yine bot side'a gideceğiz. Değil mi? Ninja tabi almak lazımdı bence ya. Benim wardları kullanmam lazım asıl. Bir de kırmızı almam lazım. Beni burada öldürmeseler ya. Nereye baksam acaba ya? Oo, bizim adam bayıldı. Oo, adam bayağı üzülecek buraya geldi oğlum. Bence ben Drake'i de aldım zaten ki. Objektif objektif. Yok ki kimse. Oğlum ne istiyorsunuz benden ya? Anlamıyorum.
Hmm. O ne oluyor? Oo, adamları atladık. Oğlum Ghost ne oldu ki? Şuna bak. Hala koşuyorum. Neden hala koşuyorum ben? Şu jungle'ımızı kırılayalım. Trinity'ye ne kadar kaldı? Trinity aldığım gün oyunun bittiği gündür bence. Lulu'yla yapışacağım Trinity alıp. Adamla akacağız. Ah keşke Conqueror'um olsa ya. Conqueror'u çok istiyorum. Top side'da alsam. Öldüremeyiz ki onu. Kanka güzel değil. Kazanamıyoruz. Kanka zor. Bence yenemiyoruz orayı ya. Yenebileceğimizi bilsem dalardım direkt başta da. Herkes yardım dileniyor abi. Trinity alayım. Çok para vardı üstünde. O yüzden savaşamadık. Yoksa bence savaşırdık orayı. Şu Grump'ı alayım bence alıyorken ya. Dikkat edin bot. Smite kullandım ya. Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Oğlum ben çarp düzgün kullanamıyorum ormancıda. Bilmiyorum çok nasıl kullanacağım çünkü. Yani kullanacağım zamanları filan bilmek lazım. Koş oğlum koş. Ah bir Conqueror'um olsa ama ya. Conqueror çok güzel olurdu.
Hmm. Tamam.
Çok mu Q attım ya?
Bir de savaşırız bu arada bunlarla ya. O Hecarim'ı çok uzun zamandır oynamıyorum, oynamıyorum ya. Bu adamı mesela normalde Jhin'i gördüğüm yerde teklerim gibi geliyor bana da. Çok güçlüyüm, çok güçlü. Çerez bak, hecarim Jungle. Analizlersin. Tayfun'a özel olarak yap- hazırlıyorum o hecarim Jungle'ı.
Gromp ölmen lazım ama.
Ha?
Gromp ölmen lazım.
Ne?
Gromp ölmen lazım Gromp'a.
Grandpa ölmeyen hecarim yapmışlar işte. Kanyon seviyesi olduk bir anda.
Helal olsun.
Kaç bakayım.
Niye ki? Alıyor mu?
Hı hı.
Gromp ölmeyi de
Ben ne bilmiyorum ya. Az kaldı. Gromp ölmem lazım.
Hepsi bizde, hepsi.
Ne yapıyor?
Heal'layın beni. Heal'layın.
Sen toplantılar
<laughs> Oğlum çok güçlüyüz lan. He, şey Lulu falan nasıl shield veriyor?
Tamam ben sana telefonda olur bu arada.
İçlerinde gezdiriyorum.
Ben yaban olur. Evet senin kardeşin.
Direkt Jhin'e de alacaktım da hiç range vermedi. De direkt Jhin'e değil frontline oynamak lazım galiba çünkü
Ama ben gönderdim. Ben de biliyorum
Çünkü bizde frontline ben olacağım. Direkt çok güçlüyüz ya, ben direkt frontta kalayım. Ben Spirit Visage alasım var çok fena ya.
Nüfusun seksen altı vurmuş söylemeyecek misin?
Olabilir mi? Yok, yok, yok. Şimdi beş dakikaya
Çok güçlüyüz. Candi doksan özledim demiş. Dördüncü ayını kutlamış. Teşekkür ederim. Doğukan Aşkıran, Ciyun Prime olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Buff ver buff. Daha çok. Buffla beni.
Smite'ım yedi yüz altmış vuruyor. Çaldırmamız var galiba. Oğlum D P sok. Hasar vurun lan. Hmm. Buff me.
Oha.
Buff me. Okay. Buff ver. Buff buff. Abi bu ne? İki tane Moonstone var. Kimse ölmüyor. Lan ne yapıyorsun? Oğlum Kalista rakibe çalışıyor yemin ediyorum. Bak o şey neydi oğlum?
Ne?
Armor ne alsam?
Kim?
Death Dance mi alınıyor bu çara?
Ne alaka lan?
Armor.
Ben sana
Hayırdır?
Ama Savage.
Abi Conqueror'um olsa bana Conqueror versin birisi ya. Phase Rush ne ya Tayfun? Trollü de abi Tayfun. Vallahi Conqueror'umuz olsa rakip duramaz karşımızda.
Hiç kurtarmadım Phase Rush.
Ha?
Hiç kurtarmadım Phase Rush.
Ben Olaf'a iki level fark attım.
Tam da yani normalde yenemezdim belki.
Beni işte sen kendi Hecarim'le karıştırdın burada.
Kafa kafaya.
Fabulous Hecarim'i diyecektin.
Evet.
Abi çek Hecarim'i.
Ha, okey. <laughs>
Hemen. Arkamda iki Moonstone var ya, bir keyifli neymiş bu böyle oğlum.
Uçara he.
Hydra al. Lifesteal istiyorsan.
Ha?
Lifesteal istiyorsan Hydra al veya şey.
Aa, Hidra alayım oğlum.
Evet.
Aferin lan sana. Hidra çekeceğim chat. Oğlum buraya geldi. Ne yapıyorsun Seraphine? Aha dört ocean olduk. G G ki oyun. E, bitti. Niye gelmiyorlar? Bakın bu Ghost. Selamünaleyküm. Buraya gelin buraya. <laughs> Kuduz köpek gibi saldırıyoruz her yere. Al bunu al, tamam. Hiç sıkıntı yok. Bunu al. Saldır saldır, durmak yok. Give me speed. Ver, gel buraya. Gel buraya gel. Sen de gel. Hemen okeyimizi spamlayalım. Tamam tamam, sakin takım. Sakin olun. Geri çıkıyoruz. Geri çekiliyoruz. <laughs> Bizimkilere bak.
Aynen.
<laughs> Oğlum dört Ocean'da iki Moonstone'da Hecarim, arkamda Lulu Seraphine var. Ölmemin imkanı yok ki. Shield ver, shield ver. Geliyorum ona, geliyorum. Easy game. Atavrat fab fab. Doğru.
Evet,
Allah ekber.
Oğlum.
Neyse bitirelim ya. Ama bu oyun eğlendim yani. Bizim bot lane ağlaya ağlaya bir hal oldum. Tayfun ağlayıp duruyorlar şerefsizler. Bota gidiyorum top ağlıyor.
Öyle öyle.
Topa gidiyorum bot ağlıyor. Help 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 help.
Anladın mı şimdi alemi?
Oğlum bütün kamplarım adam help help help. Adamlar Olaf da orada biliyoruz. Geri çıkın diyorum. Lan üçe üç kaybediyoruz diyorum.
Yapacak bir şey yok. Gitmeyeceksin abi.
Dinlemiyorlar adamlar ya. Bu Kalista kimdi? Bu Kalista iyi oynayan bir oyuncu büyük ihtimalle ama birazcık deli. Büyük ihtimalle iyi bir oyuncu bu. Fab Jungle neymiş? Of. It's fine kim lan? Lulu. Oo kral.
It's fine.
YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.